Bugün yirmi bir Haziran iki bin yirmi beş saat yirmi bir elli civarında. Şehrin ortasında, okulun yanında ruhsatsız inşa edilen, faaliyet ruhsatı olmadan faaliyet yürüten beton santrali hala çalışıyor. yedi yirmi dört çalışıyor. Gece gündüz çalışıyor. Gece gündüz tozuyla, gürültüsüyle evlerimizin içinde, okulun içinde, Eczacı Meryem Karaçaylı Okulu'nun içinde tozuyla, gürültüsüyle. Bu e, Samandağ Belediyesi'nin bilgisi dışında çalışamaz. Hatay Valiliği'nin ve Samandağ Kaymakamlığı'nın bilgisi dışında çalışamaz. Şu tozu görün. yirmi bir Haziran iki bin yirmi beş saat yirmi ikiye doğru geliyor. yedi yirmi dört gece gündüz tozuyla gürültüsüyle çalışan beton santrali. Şu toz ciğerimizde, şu toz hep ciğerimizde birikiyor. Çocuklarımızın bir şey, çocuklarımızın ciğerinde. Türkiye'nin en verimli toprağı, ta-, tarım toprağı Asi Ovası'nı e, çoraklaştıracak, zehirleyecek. Yılda dört mevsim, dört ürün alınabilen Asi Ovası'nı zehirliyor. Bakın bu toza bakın. Bu toza bakın. Narenciyenin içinde, zeytinciliğin içinde. Bu toz Samandağ Belediyesi'nin eseridir. Bu toz Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin eseridir. Bu toz Hatay Valiliği'nin eseridir. Bu toz Samandağ Kaymakamlığı'nın eseridir. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün, Hatay Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün eseridir. Eserinizle övünün.
Gece gündüz yedi yirmi dört çalışan, kaçak kurulan, korsanca çalışan beton santrali. Okulun yanında. Narenciyeliğin, zeytinciliğin, Samandağ biberi dahil sebzeciliğin, meyveciliğin, seracılığın en yoğun yaşadığı bölgede Türkiye'nin gıda ambarı.